Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Oynuyorum. Devam. Bundan sonra bir günde nasıl desem, bir gün videoyu bir gün video var anlamında yapacağım. Yarın video olmayacak. Bugün video olacak. Yarından sonraki gün video olacak. Bu arada mod paketi indirdim. Güzel mod paketi ha bu. Hoppa, kazalım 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 kazalım. Oyunda yani bir 5 tane veya 6 tane kılıç vardır. Hepsi de bir tanesi buz. Onu denedim, güzeldi vallahi, 9 vuruyor. Bu arada bir boss var, bir de insanlar var yani. Gerçek insanlar değil. NPC olan. Bakalım ben bunu. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Severseniz devamı 5 like olacak. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ha. Hoppa hoppa. Olmazsa olmaz bir kılıç. Tak tak tak. Ve şuradan bir de taşımızı alalım. Bak ben bir şey daha atmıştım. O nerede? O ne? İnşallah sesim size geliyordur. Hadi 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 hadi. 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 İnşallah sevdiğim bir yapı çıkar karşıma. Hadi. Sevmediğim bir biyom geldi bir de. O da kötü. Yani yiyecek kaynağımız belli oldu. Bakalım ne oldu? Hoppa hoppa. Kötü oynamamın sebebi mobil. Hı? Siz ses gelmesi için kapatmıyorum bir şeyi. O yüzden de zar zor oynuyorum. Hadi hadi. Devamı 2 like de olsun ya. 2 de olsun. 2 like gelirse devamı. 5 olunca çok oluyor. Hadi hadi hadi. Kuş ağacı. Hayır ya. Hayır ya. Boss'un olduğu yer mi orası?
Esadu Allah. Güzelmiş ya. Abicim merhaba. Run, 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 run. Onu yenebilecek kadar güçlü değilim. Hadi hadi run, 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 run. O ne? O ne? O ne? Bir dakika. Kırınca bir şey olur mu? Run, run. %85 oranla run. Run, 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 run. Aha, yemeğim de bitti benim. Ne yapacağım ben? Şimdi. Can. İnşallah sesim çok güzel geliyordur size. Çünkü bu videonun berbat olmasını istemiyorum. Köy bulursam çok güzel. Köy bulursam çok güzel ama. Hadi lütfen, lütfen, lütfen. Çadır benzeri bir şey de olur. Sadece onu şey yapın. Hadi, hadi. Hadi. Bunu severseniz ikinci bölüm gelir. Bir de bu modda robot da var. Robot da var. Ev yapsam mı ki? Bu bölüm yapmayayım. Büyük ihtimal sevilir bu bölüm. Yani sevilir. Sevilir ya, sevilir değil mi? Seversiniz değil mi? Hadi. Kazarım. Kazarım mı kazarım? Bana ne kazarım. Go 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 go. Hadi hadi hadi. Bir kamp ver ya. Bir kamp. Kamp. Kamp ver. Bu arada bundan sonra şey kanalıyım. Neydi onun adı? Minecraft. Evet. Çünkü Roblox sevilmiyor. Belli. De. Öleceğim. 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 Büyük ihtimalle öleceğim.
Görmediğiniz bir şey. Burada güzel bir şey yoktur ama neyse. Gerçekten de yokmuş burada güzel bir şey. Hadi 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 ya. Uy, demir geldi. Başka yoktur, evet yok başka. Bana bir demir daha lazım. Bir demir daha lazım işte. Ev yapımı yapayım mı? İlk önce bir topraktan ev yapalım o zaman. Bu arada evi yer altına inşa edeceğim. Yani şimdi bir şey yaptım çok. Hoppa, kaz şunu da, şunu da kaz, şunu da. Bir meşale alalım. Güvendeyim. Ana, ben bunları unuttum. Burayı ben bir set point çekeyim buraya. Dünya doğum yerimi ayarlayayım. Çünkü burayı kaybetmek istemiyorum. Okey. Hadi ya, hadi ya. Bu hile yapmak gibi değil. Hile değil yani. Çok zorlanacağım o yer, çok belli yani. Geri mi dönsem ki? Döneyim bence. Gece bitireceğim çünkü videoyu. Hadi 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 hadi. Bir dakika. Ha yes, buradaymış.
Hoppa, bakalım neler yapabiliyormuşuz. Oğlum çok güzel o kılıç ya. Oha! Ama bunlar çok güzel. Ay be. Ay. O zaman videoyu bitirelim yavaş yavaş. Devamı kaçıncı like'ta olacak? Tabii ki de 2 olsun, 2. Seversiniz umarım. Bugün çiğ. Hadi görüşürüz.